Tüm Türkiye'de olduğu gibi Samsun'da da oy kullanma işlemi saat sekiz itibariyle başladı. Oy kullanma işleminin başlamasıyla birlikte evde tedavi gören, hastanede yatan vatandaşlar ve engelliler ambulanslar ile oy kullanacakları okula sırasıyla götürüldüler. Ambulanstan sedyeye ve tekerlekli sandalyelere alınan vatandaşlar buradan da vatandaşların yardımı ile oy kullanacakları kata kadar çıkartılarak vatandaşlık görevini yerine getirdiler.
Geldik, oyumuzu kullanacağız.